Uğur Taki Tattoo'dan yapıştırmaya devam ediyoruz. Üzerindeki jelatini çıkarıyoruz. Bugün size öğretiyorum. Bu kız da bu kıza yapıştırıyor. Evet, arkasını ıslatıyorsunuz. Bir dakika bekliyorsunuz. Bu kelebek birazdan bu elde olacak.
Yapıştırıyor.
Uğur Taki Tattoo'da.
Sana duman efekti yaptım.
Yapıştırıyoruz.
Bir saniye, ıslatacaktım bir daha. Bir daha ıslatacaksın.
Bir şey olmaz.
Deriyi ıslatacak.
Hayır, bir daha ıslatacaksın. Deriyi ıslatmayacak. Şimdi bir daha arkadan ıslattı. Şimdi oraya koy. Bir dakika geçti sayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi üzerine avucuna bastırıyorsun.
Sigara
10'a kadar sayıyorsun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaş yavaş kaldırıyoruz. Baktınız ki kalkmadı. Demek ki şey yapışmamıştı. Birazcık daha ıslatmanız lazım. Bizde kalkıyor mu? Kalkıyor. Kalk. Kalktı. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım.